Double'da Sky var.
Spike ortada düştü.
Şey can ver la.
Reyna ile şey, da Reyna ile şey uzundan.
Kendime verdim.
Bir düşman kaldı.
Şey niye can vermedi?
Kendime verdim dedim ya.
Ha pardon.
Double door'da mı da?
Beni bekle orası. Beni bekle, tamam mı? Beni bekle.
Spike düşürdüm midde galiba. Ben A'dan dolanacağım. Burası. Buraya geldi, gel gel.
A'da mı?
Son 30 saniye.
Hı hı. Sana dönmüş olabilir. Daha yapayım.
GC.
Son 10 saniye.
Oha anasını satayım.
Phoenix ne sığır adamsın la Phoenix.
Tekrar oraya mı döndü lan?
Ya oğlum senin Allah.
Ya ne sığır adamsın sen ya. Adam anana sövüyor kanka. Phoenix.
Pikliyorlar mı?
La siktir git la. Allah Allah.
<laughs>
C uzun.
B önü, B önü. B girdi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
İkisi de site içi.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Mefta. Ultim hazır.
Spike yerleştirildi.
Hadi. Hadi el alırsın kanka.
Gözlere dikkat.
Sol sol.
Molly at bir taraf.
Ya kanka.
<laughs> Ya bir var ya.
Şu Sage'i sana ayarlayacağız.
Oğlum ben sana ne diyorum? Caner onun gerçekleri.
Caner. Travesti misin lan?
Evet. Gel seni de sikeyim balışıksındır.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bir şey değil mi? 50 yaşında katılır almayın şöyle ya. Teyze. <laughs> Hele hele.
Kanka ultiyi basacağım.
Seviyorsun herhalde ağzını almayı.
Aha.
Belli oluyor. Kapat.
Teyze korusana beni ya amına koyayım.
A geliyor. A siktir ya. Beni nasıl gördün hemen? Yavaştan gidiyordu. Sage orada. Diğerinin infosu yok biliyorum.
Spike yerleştirildi.
Hadi biraz hareket.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Heaven altına dikkat. Sağda.
Şifacı indi.
Bir düşman kaldı.
Site içiydi o. Evet.
Dolduruyorum.
Yakar.
Ultim hazır. Oo, size lazım mıydı? İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var. Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Teyze ölüp adamlara veriyorsun zaten. Niye Vandal oynuyorsun ki sen?
Ya sen ananı sikeceğim çocuk bir sus. Allah Allah. Bir kes sesini amına koyayım ya.
Hızlı ol.
Mutele mutele. Mutele. Sonic sesini duydum kanka. Sage.
Kanka 114 yedi. Double door'dan giriyor. Kanka C kanka C. O. C kuruyor.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
80 jet. Sol üstünde.
Ay öyle bir tarıyor. Tepki veremedim lan.
Son sayı.
Acayip bir şey.
Kanka sanki vuracaktın ama ben.
Abi vurabilirdim. O jet benim kafamı karıştırdı ya. Dash attı o çıktı.
Kanka siktir takıma bak. Sage'e bak amına koyayım. Phoenix'e bak.
Lan.
Aramızda bir fark var amına koyduğum.
Kanka niye boostluyorsun kızı amına koyayım? Bu nasıl gold?
Oğlum kim musluyor? Ben gümüşüm kanka.
Sikerim böyle oyunun sistemini.
İzini buldum.
Ben de seni sikeyim mi?
Ya bir kes sesini orospunun evladı seni.
Spike yerleştirildi.
Kanka böyle saniyesi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öl omen öl. Atla aşağı ya.
Bekleyeceğim.
Çekilin yolumdan.
Omun doğulu musun?
Oğlum siktir git şimdi sikeceğim tahtını bak.
Tertemiz.
Ha siktir ya. Sağ tık.
Saldıranlar kazandı.